Gerçek belediyecilik AK Parti'dir.
Türkiye otuz bir Mart'ta beş yıl boyunca hizmet edecek olan belediye başkanlarını seçecek. Adaylarını tek tek açıklayan AK Parti ise seçim beyannamesini de duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim beyannamesi tanıtım toplantısında açıkladığı beyannamede gerçek belediyecilik vurgusu yapıldı. Seçim beyannamesinin açıklandığı toplantı AK Parti Genel Merkezi'nin yeni ek binasında gerçekleştirildi. AK Parti'nin beyannamesi Türkiye Yüzyılı için gerçek belediyecilik temasıyla hazırlandı. sekiz başlıktan oluşan beyanname iki yüz sayfadan oluşuyor. Beyannamede partinin yerel yönetim vizyonu anlatılıyor, dirençli şehirler vurgusu yapılıyor. AK Parti'nin seçim beyannamesinde afetlere dirençli şehirlere yönelik projeler ön planda. Sosyal belediyecilik ve kültür üreten şehirler gibi bölümlerin de yer aldığı beyannamede hizmet ve eser belediyeciliği ile ilgili vaatler sıralanıyor. Katılımcılık, şeffaflık, toplumsal refah öncelikli şehir ekonomileri öne çıkıyor. Beyannamede sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili yapılacak yasal düzenlemeye de yer verildi. Bu konuda belediyelere verilecek sorumluluklar detaylı bir şekilde anlatılacak. AK Parti'nin seçim beyannamesindeki bir diğer önemli başlık da mahalle kreşleri. Türkiye genelinde mahalle kreşlerinin hızla yaygınlaştırılacağı, böylece özellikle çalışan annelerin taleplerinin karşılanacağı ifade edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan maddelere ilişkin şu ifadeleri kullandı.
Bunun için seçim beyannamemizin başlığını Türkiye Yüzyılı Şehirleri için Gerçek Belediyecilik olarak belirledik. Beyannamemiz sekiz bölümden oluşuyor. Birinci bölüm AK Parti'nin yerel yönetim vizyonu. İkinci bölüm katılımcılık, şeffaflık ve hesap verebilirlik. Üçüncü bölüm dirençli şehirler. Dördüncü bölüm Türkiye yüzyılında şehir ve çevre. Beşinci bölüm toplumsal refah öncelikli şehir ekonomileri. Altıncı bölüm duyarlı ve kapsayıcı sosyal belediyecilik. Yedinci bölüm kültür üreten şehirler. Sekizinci bölüm de hizmet ve eser belediyeciliği başlıklarını taşıyor. Her bir ana başlığın altında o alana ilişkin yaklaşımlarımızı ve tüm belediyelerimizin uygulayabileceği program çerçevelerimizi içeren alt başlıklar yer alıyor.
Bu beyanname hem AK Parti'nin artık bir markaya dönüşen belediyecilik birikiminin bir özeti, hem de milletimize yeni dönem için verdiğimiz sözlerin bir belgesi mahiyetindedir. AK Parti her alanda olduğu gibi belediyecilikte de kendi kendiyle yarışmaktadır. Bu konuda AK Parti'nin bırakın önüne geçmeyi, bizimle aynı seviyeye gelebilecek bir yerel yönetim vizyonu ve uygulamasını henüz göremediler.